Of. Para bile mutlu etmiyor beni artık ya. Of.
Oflayıp püfleme arkadaşım. Benim de uykum geliyor ha.
Ya çok canım sıkılıyor, çok moralim bozuk. Öyle söyleme ya. Neredeyse yirmi dört saat oldu ya.
Neyin yirmi dört saati, ne yirmi dördü ya?
Ya oğlum son yirmi dört saattir hiç kimseyi dövmüyorum ya. Ne kadar zor durumdayım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Müşteriler falan geldiğinde dalmaya kalkma ha. Veli nimet sonuçta.
Ya saçmalama lan ayu. İyice psikopat ettin ya beni. Öyle şey mi olur? Gerçi bu dükkana gelip de fiyat sorup sorup almayan birkaç kişi oluyor. Onları tartaklasak fena olmaz ha.
Arkadaşım sen şiddet bağımlısısın biliyorsun değil mi? Tedavi olman lazım. Böyle kendi kendine geçmez bu. Delisin biliyorsun değil mi?
Delisin arkadaşım zaten, yalan mı?
Nihale!
Nihale be? Ben Tapir.
Anam kurban olduğum, hoş geldin. Sen beni mi özledin? Ne kadar iyi yaptın da geldin.
Ne özlemisi abi? Ne diyorsun lan? Korkuyorum bak, tırsıyorum lan.
Dur kız dur, korkma. Bir şey yapmayacağım. Gel yaklaşma. Gel güzelce gel.
Bana bak, halüsinasyon mu görüyorsun sen? Halüsinasyon görüyorsun değil mi lan?
Ya oğlum ben seni Nihale zannettim ya ya. Ne kadar tuhaf adamsın. Bana Nihale gözüktün ya. Ben çok zor durumdayım şu anda. Seni Nihale görmeye başladım. Çok canım sıkkın benim. Ne haldeyim bak.
Vallahi ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum lan. Çok kötüyüm yani lan.
Yok yok ben daha kötüyüm. Gerçekten acile birini pataklamam lazım benim.
Vallahi beni pataklama da kimi pataklarsan patakla yani.
Anam! Ama sen böyle yaparsan olmaz ki bebişim ya. Nihalem.
Ne Nihalesi abi? Ne olur şaka yaptığını söyle. Çok tırsmaya başladım. Nihale değilim. Ne olur değilim ben yani.
Ya bana inanmayacaksın ama şu anda seni Tapir'in kıyafetleriyle görüyorum ya. Yakışmış ama.
Ben de bir şey söyleyeceğim ama ben de Nihale değilim. Arkadaşım.
Sana mı inanacağım, gözüme mi inanacağım ben değil.
Selamünaleyküm.
What?
Ne iş?
Nihale?
Nihale mi?
He Nihale, kurban olduğum güzel tavşan gözlüm benim. Merak etme, birkaç tane yumruk vuracağım. Belki bir, belki kaç tane. Ama fazla acıtmayacağım, korkma.
Ya ben korkmuyorum da. Esas sen nasıl korkmuyorsun, ben onun hayreti içerisindeyim şu anda.
Beşer, Nihale, Tapir. Ah, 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 ah. Anam!
Vursana lan hayvan! Vur!
Oğlum!
Ben niye vuruyorum?
Vur delirmiş lan, delirmiş, vur vur!
Nihale bak, ah! Tapir, ah! Beşer! Tapir, Nihale!
Şiddet çözüm değildir arkadaşım.
Kubat'ım! Kubat'ım ne olmuş sana böyle? Kubat'ım! Kubat'ım! Yatıralım! Yatır bir. Döndür! Döndür!
Bak Nihale peşin peşin söylüyorum sana. Kulağımın zarı patlak. Hiçbir şey duymuyorum. Soru sorma bana.
Ne oldu sana Kubat'ım? Ay ne oldu?
Bak görüyor musun? Kulağımın zarı patlak diyorum. Duymuyorum diyorum. Gene geliyor bana soru soruyor değil mi bu?
Abim yaptı değil mi? Vallahi bu sefer ben ispiyonlamadım. Ha geçen sefer de ispiyonlamamıştım zaten ya.
Bak ya hala konuşuyor bak görüyor musun? Kulağımın zarı patlak dediğim halde. Sonra Kubat niye psikopat? Kubat niye şiddet yanlısı? Kubat ne yapsın?
Ah Kubat'ım, paçavraya dönmüşsün ya. Ne oldu sana böyle? Ne oldu?
Arkadaşım, arkadaşım bir dakika izin ver. Farkında değil misin? Adamın kulağının zarı patlamış. Duymuyorsun ya.
Ha, öyle desene. Ne oldu kız buna?
Şiddetsizlik başına vurdu. En sonunda da şiddet mağduru oldu. <laughs>
La oğlum ne gülüyorsun lan? La yoksa duymuyorum diye karıya erotik fıkralar mı anlatıyorsun lan?
Şuku şuku father, aynı aynı mother, elik melik teacher, nerede senin sister?
Ya ne oluyor burada anlamadım gitti ya.
Ya adam zaten duymuyor lan, biraz dalga geçelim.
La oğlum sen... La, ah ne gülüyorsun lan? Niye gülüyorsun oğlum sen? Niye gülüyorsun lan?
Bir baba indi, Kubat'a da bindi, Kubat'tan da indi, Tapir'e de bindi.
Ha oğlum baştan söylesene. Ondan sonra da beni kıllandırıyorsun ya. Ne bileyim ben.
Gel. Ay, ay Kubat'ım gel. Gel evime yiğidi. Gel, gel. Yat. Ay Allah'ım Allah'ım. Bak Allah'ın adını verdim Dampir. Ne oldu kız buna? Hemen anlat. Vallahi çatır çatır çatlayacağım şimdi ha. Ne oldu buna böyle paçavra gibi olmuş.
<laughs> Anlatacağım, okey? Okey, right, okey, okey, right.
Okey, okey, okey.
Ama kulağı duymuyor lan, biraz daha dalga geçelim, onu nasıl anlatayım?
La Tapir ben duymuyorum diye ağzını oynatmıyorsun değil mi salak?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.